Ceza İnfaz Kurumuna Giriş İşlemleri dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, hastanede ziyaret ve refakat, mevzuata uygun elle arama yapma, ölçme ve değerlendirme soruları. Hastanede ziyaret ve refakat. Hasta hükümlü ve tutuklular, kurum tabibinin uygun görmesi halinde, görevli infaz ve koruma memuru nezaretinde, kurumun hastane veya revirinde ziyaret edilebilir. Kurum dışındaki sağlık kuruluşlarında yataklı tedavi gören hükümlü ve tutuklular, tedaviyi yapan doktorun uygun görmesi ve Cumhuriyet Başsavcısı veya görevlendireceği Cumhuriyet Savcısının izni ile iç güvenlik görevlileri nezaretinde ziyaret edilebilir. Kurum dışında yatarak tedavileri yapılan hükümlülerin yanında, tedaviyi yapan hekimin raporuyla zorunlu olduğunun bildirilmesi halinde, eşi, annesi, babası, kardeşi, çocuğu, bunların olmaması halinde Cumhuriyet Başsavcılığının uygun gördüğü bir aile yakını refakatçi olarak bulundurulabilir. Hükümlü ve tutukluların yabancı madde saklayabileceği yerler. Vücut üzerinde yasak madde veya malzeme saklama yerleri. Saç arasına gizleyerek, özellikle bayanlarda topuz yaparak, kulak içi ve arkasına gizleyerek, burun deliklerinin içine koyarak. Ağız içi, dudak altı, takma dişlerin içi, dil altı gibi oyuk yerlere koyarak, koltuk altına yerleştirerek, parmak aralarına gizleyerek, bayanlarda göğüs altlarına gizleyerek, göbek oyuğunun içine koyarak, bacak aralarına, vajina, anüs ve oral yerleştirerek, ayak parmak arasına ve tabanına yerleştirerek, vücut üzerinde pansuman, alçı ve sargılar var ise bunların altına koymak suretiyle yasak maddelerin saklanması gerçekleştirilebilir. Elbise üzerinde yasak madde veya malzeme saklama yerleri. Ceket, palto, gömlek ve benzeri giyeceklerin yakalarının içine gizleyerek, ceket, mont ve paltonun omuz vatkasının içine koyarak, ceket, mont, yelek ve paltonun astarının içine gizleyerek, pantolon paçası kıvrımlarının içine koyarak, kemer içi ve altına saklayarak, kol saati, tükenmez kalem, sigara ve ilaç kapsüllerinin içine konularak, ceket, palto ve mont gibi giyeceklere özel monte edilmiş içi boş düğmelerin içine yerleştirerek, kravat düğüm yeri ve astarının içine konularak, ayakkabı astarının içine veya topuğunu oyarak özel zula yerlerine saklayarak, çorap içine ayak tabanına koyarak, bakılmasında ayıp ve utanmayı gerektiren külotların içine gizleyerek, bayanlarda sütyen içine konularak saklama gerçekleştirilebilir.
Ceza İnfaz Kurumunda yasak maddelerin saklandığı muhtelif eşyalar. Ranza demirlerinin içi ve altları, televizyon, teyp ve radyonun içi, masa ve sandalye ayaklarının içi, soyunma dolaplarının iç bölmeleri ve alt kısımları, priz yuvaları, buat ve aydınlatma lambalarının içi, elbise ve ayakkabıların içleri, kalorifer peteklerinin arkaları, temizlik hortumlarının içleri, çöp tenekeleri, yastık, yorgan ve döşek içleri. Gıda maddelerinin içi, sebzelik ve tabak altları, tuvalet sifonu ve lavabo akıntı yerleri, süt ve meyve suyu kaplarının içi saklama yerleri olarak kullanılabilir. İnfaz kurumuna veya tutukevine silah, uyuşturucu, uyarıcı madde veya elektronik haberleşme aracı sokan veya bulunduran kişi, iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suçun konusunu oluşturan eşyanın, temin edilmesi veya bulundurulması ayrı bir suç oluşturduğu takdirde, fikri içtima hükümlerine göre belirlenecek ceza yarı oranında artırılır. Mevzuata uygun elle arama yapma. Hükümlü ve tutuklular, odalarından çıkışlarında ve dönüşlerinde ayrı yerlerde ve farklı memurlarca üst ve eşya aramasına tabi tutulur. Aramalarda insanın saygınlığını küçültecek, onurunu incitecek veya aramanın amacıyla bağdaşmayacak tutum ve davranışlarda bulunulamaz. Ölçme ve değerlendirme soruları. İlk dört soru boşluk doldurma. bir. Soyarak arama, risk durumu yüksek, ceza infaz kurumuna yasak madde sokmaya elverişli hükümlülerin üzerinde iç çamaşırı kalacak şekilde elbiselerinin çıkartılması yöntemi ile yapılan arama şeklidir. iki. El yordamı ile fiziki aramaya başlarken tutuklu veya hükümlü aranmaya uygun duruma getirildikten sonra vücudun baş kısmından başlayarak ayaklara doğru, duş sistemi, yöntemiyle arama yapılmalıdır. üç. İnfaz kurumuna veya tutukevine silah, uyuşturucu, uyarıcı madde veya elektronik haberleşme aracı sokan veya bulunduran kişi, iki yıldan beş yıla kadar, hapis cezası ile cezalandırılır. dört. Ceza infaz kurumuna alınan hükümlülerin adı ve soyadı, işledikleri suç, cezalarının türü ve süresi, mahkumiyet ilamının tarih ve numarası ve infaza başlandığı gün, hükümlü defteri, ne kayıt olunur. beş. Fiziki aramaya başlamak için hükümlü ve tutuklunun ellerini ve kollarını yan tarafa paralel, ayakları da omuz hizasına getirilmelidir. Doğru. altı. Milletvekillerinin, ceza infaz kurumlarındaki yaşam şartlarını yerinde görerek tespitlerde bulunmak, inceleme yapmak veya hükümlü ve tutuklular ile görüşmede bulunmak amacıyla yapmış oldukları istemler, Cumhuriyet Başsavcılığına bilgi vermek koşuluyla yerine getirilir. Yanlış.
yedi. Yabancı uyruklu hükümlü ve tutukluların ziyaret ve avukat görüşlerinde, ücreti taraflarca karşılanmak koşuluyla bir tercümandan veya o dili bilen bir gönüllünün yardımından yararlanılabilir, doğru. sekiz. Suçun konusunu oluşturan eşyanın, temin edilmesi veya bulundurulması ayrı bir suç oluşturduğu takdirde, fikri içtima hükümlerine göre belirlenecek ceza yarı oranında artırılır, doğru. dokuz. Milletvekilleri, hükümlü ve tutuklularla kapalı görüş şeklinde görüşebilir, yanlış. onuncu Hasta hükümlü ve tutuklular, kurum tabibinin uygun görmesi halinde, görevli infaz ve koruma memuru nezaretinde, kurumun hastane veya revirinde ziyaret edilebilir, doğru. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.